Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde sepet balık ağı var. Kullanılması gayet kolay ve pratik, basit, çok güzel yapılmış. Böyle çekiyorsunuz ipini. Ortasından geçtiği anda kilit otomatikman kilitliyor ve açık kalıyor.
Şemsiye gibi yani.
Şemsiye gibi. Bunun ipi kısa olduğu için ben biraz ek ilave yaptım uzağa bir atmak için.
Evet.
Böyle açtığınız gördüğünüz gibi 16 tane balık girme gözü var.
Bir elini şey yapabilir misin?
Bu gözlerden yemleri koyuyoruz.
Gösterebilir misin? Ha, tamam.
Böyle dolduruyoruz içine. Ondan sonra tabii biz balıkları kandırmaya çalışıyoruz. Bakalım kandırılacak balık var mı suda? <laughs> O da ayrı bir şey.
İyi. Hadi kolay gelsin o zaman.
Tamam işte bu şekilde atacağız bunu suya.
Tamam.
Gömülecek. Gömülmüyorsa şurasına bir taş bağlayacağız. Taş aşağı indirecek onu.
Hı.
Bu şekilde bekleyeceğiz.
Tamam.
Balıkları avlayacağız.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Allah nasip ederse.
Kolay gelsin rastgele.
Teşekkür ederim. Sağ olun.